Çay getirdim sana. İçin ısınsın. Aynı bu ateş gibi. Gözlerinde bir ateş yanıyor. Ruhun yara bere içinde değil mi?
O ateş sadece gözlerimde değil, İçimde de yanıyor Gülnaz.
O yüzden mi böyle sessizsin?
Konuşarak hiçbir şey değiştiremedim.
Susarak da değişmez. Değişir mi?
Ne yapacağız öyleyse?
Keşke bilsem. Hemen gelip sana söylerdim. O zaman sen de böyle gamlanmazdın.
Değiştirmek istediğim o kadar çok şey var ki.
Ama gücün yok değil mi?
Kırdılar. Paramparça ettiler. Her bir parçam kara ağacın bir yerine dağılmış gibi. Nereye gitsem bir kaybımı görüyorum.
Gittiğin yer geçmişse kayıptan başka bir şey bulamazsın. Gitme. Gitme Ömer. Sen ne geçmişti ne de bugün de yaşıyorsun. Daima ileridesin. Herkesten ileride. Orada kalmak zorundasın. Bir yolunu bulacaksın.